Bakın bir soruyla geldim. Yukarıdaki şekilde birer kenarları ortak düzgün çokgenler verilmiştir. üç tane çokgen var. Üçgen var. Dörtgenimiz, karemiz var burada. Bir de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizgenimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizgen. Tamam mı? Çocuklar ne diyor burada? X'i soruyor bize. Öncelikle sekizgenin ben diyorum ki şu kare, kare olduğuna göre düzgün çokgen ya bunlar. Kare bu. Düzgün çokgen dediği için kare ise şurası doksan. doksanı yazalım diyorum. Ne dersiniz? Olur mu? <laughs> Peki duyar gibi oluyorum. Tamam. Öğretmenim diyorsunuz. Sekizgeninde düzgün sekizgen şu açıların hepsi birbirine eşitti değil mi çocuklar? Hepsi birbirine eşitti. Bak şurasının tamamı, şunun tamamı ve şunun tamamı. Peki önce düzgün sekizgenin bir iç açısını bulalım mı? üç yüz altmışı neye bölüyorduk? Önce dış açıyı bulalım. Dış açıdan gidelim yani. Şöyle anlatayım. Şöyle dış açıyı bulalım, sonra içini buluruz, olur mu? üç yüz altmış sekize bölüyorduk, tamam mı çocuklar? üç yüz altmış sekize bölersek kaç yapar? üç yüz altmış sekize bölelim. sekiz kere dört otuz iki. Evet, kırk beşti. Peki kırk beşi bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? yüz seksenden neyi çıkarıyorduk? kırk beş. yüz otuz beş oluyordu. Yani şurası neymiş? yüz otuz beş. İstersen n eksi iki çarpı yüz sekseni bulup, yani altı çarpı yüz sekseni bulup ondan sonra sekize bölerseniz de yine yüz otuz beşi bulmuş olursunuz. Tamam mı çocuklar? Peki bunu öğrendik şimdi. Ee, yüz otuz beşten sonra ne yapabiliriz? Ben biraz bekleyerek şey siz de düşünün yani bu arada. Tamam mı? doksanı bulduk. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi doksan, bunun doksan olduğunu biliyoruz. Ve bu ikisinin toplamının yüz otuz beş olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Şuradaki açıyı bulamaz mıyız? Buluruz değil mi? yüz otuz beşten doksanı çıkarabiliriz. Tamam mı? Kaç yapar? kırk beş. Şurası neymiş çocuklar? kırk beş. Bak ikisinin toplamı yüz otuz beş olacak, tamam mı? Peki başka ne yapabiliriz? Bir de şunu biliyorum ben. Düzgün çokgen ya bunlar. Şimdi şu kenar şu kenara eşitse bu da buraya eşit olacak. Bu da buraya. Bütün hepsi eşit değil mi bunların? Bak görüyor, bu da buraya eşit olacak. O zaman şurada, şurada bir ikizkenar üçgen var. Bakın görüyor musunuz? Şurası kırk beş ise taban açılarını bulamaz mıyız? Buluruz değil mi? yüz seksenden kırk beşi çıkaralım. Kaç yapar? Söyleyin bakayım, yüz otuz beş. Evet, ikiye bölelim şimdi bunu. Neden ikiye bölüyoruz? Çünkü taban açıları eşit. X ile şuradaki, şurası da x'tir. Bakın gördünüz mü? İkizkenar oldu. iki kere altı on iki. on beşin içinde, evet, on beşin içinde kaç defa var? Evet çocuklar, yedi defa var. Kalan bir. Virgül koyuyoruz. Buraya sıfır atıyoruz. iki kere beş on. altmış yedi buçuk oldu. Görüyor musunuz? Soru virgüllü çıktı. Olsun, önemli değil. Tamam.